Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya, günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Ana haberimize muhabirlerimizden Sinan Cin'in hazırladığı haberle başlıyoruz. Avukat Sena Nur Koç, sahipsiz hayvanlara yönelik düzenlemeler içeren Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaşan yasa hakkında açıklamada bulundu. Koç, yeni yasanın ötenazinin yolunu açtığını kaydetti.
Şimdi yeni yasa hayvanlar hakkında ötenezi yapılmasının yolunu açmaktadır. Fakat tabii ki bunun bazı şartları var yeni yasaya göre. İnsan hayatını tehlikeye atan, akut bulaşıcı hastalıklara sahip olan veya sahiplenilmeyen hayvanların ötenezi yapılabilmesini aslında ötenezi yapılma yasağını ortadan kaldıran bir yasa. Yeni yasada dediğim üzere, az evvel de bahsettiğim üzere ötenezinin önü açılmış vaziyette. Fakat hayvan hakları koruma yasamız vardı. Ve bu yasaya
Sokak hayvanlarına yönelik düzenlemeleri içeren ve 17 maddeden oluşan Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifin görüşmeleri dün mecliste kabul edildi.
Savunucularının dikte ettikleri ve aslında savundukları, uygulanmasını istedikleri şey kısırlaştır, aşıla ve sokağa bırak yöntemidir. Ve aslında haklı olarak da şunu söylemekteler. Bu yöntem uygulanmadan, mevcut yasadaki maddeler yerine getirilmeden neden bir yeni yasaya gidiyoruz ve neden bu kadar ciddi neticeler doğuracak bir ötenezi işlemini onaylıyoruz?
Aslında durumun biraz da hayvan hakları bakımından bir can olduğunu da unutmamak lazım. En nihayetinde ötenazi diyoruz ama bir cana kıyıyoruz. Kanunla birlikte kedi ve köpeklerde köpek sahipleri hayvanları en geç 31 Aralık 2025'e kadar zaten dijital
Uygulamada tereddüde mahal verilmemesi amacıyla ve kanundaki yakala kısırlaştırsal metodunun kaldırılarak hayvan bakımevinin tanımı, bakanlıktan izin alınmak suretiyle kurulan ve hayvanların sahiplendirilinceye kadar barındırıldığı ve rehabilite edildiği bir tesis şeklinde değiştirilecek.
merkezlerindeki veteriner hekimler tarafından ötenazi yapılacak. İlgili bu maddelerdeki uygulamalar yerine getirilmediği takdirde de sizin de bahsettiğiniz üzere belediyelere bazı miktarlarda cezalar kesilecek. Tabii ki ciddi yaptırımları var diyebiliriz. Rehabilitasyonlara gittikten sonra bakımının yapılıp yapılmaması hani şüphe oluşturur mu, yeterince ilgili bakılabilir mi diye soru işaretleri tabii ki tüm hayvan hakları savunucuların kafasında var. Zaten bu soru işaretleri sebebiyle de aslında itirazlar söz konusu. Çünkü hem mevcut yasanın ötenazinin yolunu açması, bunun bir kıyım olması, hem de bunun maddede yazılı olarak işte
Ayrıca sokak hayvanlarına boş alanlara bırakan belediyeler ve derneklere hayvan başına 50.000 Türk Lirası ceza kesilecek.
üzere işte rehabilitasyon merkezlerinde gerçekten hayvanlara bakım olup olmayacağı, güvende olup olmayacakları, bunların hepsi birer soru işareti. İlerleyen süreçlerde daha net göreceğiz. Hayvan hakları savunucuların da dediği gibi aslında kanunca uygulanması gereken şey, evet, hayvanları, tehlike oluşturan hayvanları kısırlaştırıp aşılayıp o şekilde güvenli bir şekilde sokağa bırakmak, güvenli sokaklar elde edebilmek. Ötenaziye tamamen karşıyım. İlk olarak mevcut yasa...
Şanlıurfa'da halk arasında yeşil altın olarak nitelendirilen fıstık hasadı başladı. Yüksek rekolteden memnun olan çiftçi fiyatta ise umduğunu bulamadı.
Türkiye'nin en önemli fıstık üretim merkezi olan Şanlıurfa'da hasat bu yıl bereketli başladı. Don olayının yaşanmaması ve yağışın orantılı bir şekilde düşmesi nedeniyle verimde büyük artış oldu.
Geçen yıllara göre rekoltenin yüksek olması üreticinin yüzünü güldürürken satış fiyatının beklenenden düşük olması ise hüsrana neden oldu.
Şanlıurfa fıstığını toplamaya başladık. Fiyatlar yine düşük. Tüm çiftçilere
Yaş su altı fıstığın kilosu 100 TL'ye kadar düşerken kırmızı fıstığın kilosu ise 200 TL'ye kadar geriledi.
Hayırlı, bereketli bir yıl diliyoruz. Allah emeklerini boşa çıkarmasın. Allah hepsine yar ve yardımcısı olsun. Fiyatların çok düşük olduğundan dolayı çiftçi bundan şikayetçidir. Gübrenin fiyatının artışı, mazot fiyatının artışı, çiftçi zor durumda.
Tüccarların fiyat düşürdüklerini iddia eden üreticiler, yetkililerden yardım istedi. Taban fiyatın henüz belirlenmediği boz fıstık geçen yıl 130 TL'den, kırmızı fıstık ise 300 TL'den alıcı buluyordu.
Tüm fıstık üreticileri arkadaşlarımızı başarılar diliyoruz. Bereketli bir sezon diliyoruz.
Şanlıurfa fıstık hasadı başlamıştır. Tüm çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Şanlıurfa'da polis kıyafeti giyerek kuyumcuyu soyan 7 zanlıdan 5'i tutuklandı, 2 şüpheli ise ifadelerin ardından serbest bırakıldı.
Olay dün Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde gerçekleşti. Şanlıurfa'da polis kıyafeti giyip operasyon süsü vererek kuyumcu ile kuzeninin ellerini kelepçeledikten sonra kilolarca altın ile bir miktar para çalan zanlılar hakim karşısına çıktı.
Zanlılardan ADD 32, Ovuz 28, Ayhut 27, HB 44 ve FVA 43 isimli şahıslar tutuklanırken, iki zanlının ise ifadelerinin ardından serbest bırakıldığı öğrenildi.
Akçakale Devlet Hastanesi bünyesindeki 5 yataklı yeni doğan doğum bakım ünitesinin kapasitesi 11 yatağa çıkarıldı.
Merhabalar, ben uzman doktor Muhammed Turgut Ölçücü. Şanlıurfa Akçakale Devlet Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere yeni açılacak yeni doğan yoğun bakım ünitemizde hangi hastalık
İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Akçakale Devlet Hastanesi'nde revize edilen yeni doğan yoğun bakım ünitesinin kapasitesi 5 yataktan 11 yatağa çıktı.
bakım ünitemizde yeni doğan ilk muayenesi, erken doğumla ya da çoğul gebelikle dünyaya gelen bebeklerin bakımı, annesi şeker hastası olan iri bebeklerin takibi, yeni doğan akciğer enfeksiyonları, yeni doğan sarılığı ve benzeri hastalıkların tedavisini yapıyor olacağız. Ayrıca yeni doğan yoğun bakım ünitemizde solunum desteği, fototerapi uygulaması, göbek kateteri açılması gibi uygulamaları da yapıyor olacağız. Yeni doğan yoğun bakım ünitemizde alanında uzmanlaşmış 8 hemşire, alanında uzman hekimlerle birlikte Akçakale'deki bebeklerimize bakım ve tedavi hizmetlerini
Böylelikle yeni doğan yoğun bakım ünitesinin daha fazla bebeğe hizmet vereceği kaydedildi.
teknolojik cihazlarla donatılmasında emeği geçen İl Sağlık Müdürümüz Doçent Doktor Abdullah Solmaz'a ve hastane başhekimimize Ufuk Hocamıza çok teşekkürlerimizi sunarız ve yeni doğanımızın Akçakale'ye hayırlı olmasını temenni ederiz. Merhabalar, ben uzman doktor Muhammed Turgut Ölçücü. Şanlıurfa Akçakale Devlet Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere yeni açılacak yeni doğan yoğun bakım ünitemizde
Konuyla ilgili açıklama yapan İl Sağlık Müdürlüğü, amacımız yoğun bakıma ihtiyaç duyan tüm hastaların sevk edilmeden bulundukları yerde tedavi olmalarını sağlamak.
yoğun bakım ünitemizde yeni doğan ilk muayenesi, erken doğumla ya da çoğul gebelikle dünyaya gelen bebeklerin bakımı, annesi şeker hastası olan iri bebeklerin takibi, yeni doğan akciğer enfeksiyonları, yeni doğan sarılığı ve benzeri hastalıkların tedavisini yapıyor olacağız. Ayrıca yeni doğan yoğun bakım ünitemizde solunum desteği, fototerapi uygulaması, göbek kateteri açılması gibi uygulamaları da yapıyor olacağız.
Yeni doğan yoğun bakım ünitemizde alanında uzmanlaşma
Bu sayede hasta ve yakınlarını mağdur etmeden daha fazla hastaya hizmet vermektir, dedi.
hizmetlerini veriyor olacağız. Yeni doğan yoğun bakım ünitemizin kapasitesinin arttırılması, yeni teknolojik cihazlarla donatılmasında emeği geçen İl Sağlık Müdürümüz Doçent Doktor Abdullah Solmaz'a ve hastane başhekimimize Ufuk Hocamıza çok teşekkürlerimizi sunarız ve yeni doğanımızın Akçakale'ye hayırlı olmasını temenni ederiz.
Yalova'da yolun karşısına geçmeye çalışan Şanlıurfalı baba ve 4 yaşındaki oğlu ehliyetsiz sürücünün otomobille çarpışması sonucu hayatını kaybettiler.
Alınan bilgiye göre, Yalova-İzmit Karayolu Yalova istikametinde seyreden 17 yaşındaki ehliyetsiz MCK idaresindeki 41U548 plakalı otomobil, Altınova ilçesi Çavuş Çiftliği mevkiinde yolun karşısına geçmeye çalışan Şanlıurfalı Ahmet Yıldız, 36 ve kucağındaki 4 yaşındaki oğlu Vahit Yıldız'a çarptı. Urfalı baba ve oğlu kaza yerinde feci şekilde can verdi. Kazada ehliyetsiz sürücü MCK ve araçta bulunan 3 kişi ise hafif şekilde yaralandı.
Baba ve küçük çocuğun cansız bedenleri, otopsi için Yalova Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Baba oğlun cenazeleri ailesine teslim edilmesinin ardından Şanlıurfa'ya götürülürken, gözaltına alınan MCK jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yol verme meselesi yüzünden çıkan kavgada bir kişi havaya rastgele ateş açtı.
Olay, Siverek Otogarı yakınlarında gerçekleşti.
La.
İddiaya göre, iki grup arasında yol verme yüzünden tartışma çıktı.
Öldürdüler, ne yaptı? Yok. Baba baba araba vur.
Tartışma sırasında, kadın ve çocukların da bulunduğu bir aracın sürücüsü ve içindekiler, bir grup tarafından durdurularak saldırıya uğradı.
O genç salma salma sıkıyor.
Saldırganlar, araçtaki kişilere yumruklarla saldırmaya çalıştı.
Baba baba araba vuruyorlar ha. La la la.
Kavga esnasında, saldırganlardan biri belindeki silahı çıkararak havaya ateş etti.
O genç salma salma sıkıyor.
Öldürdüler ne?
Anlar bir vatandaş tarafından saniye saniye cep telefonu kamerasına kaydedildi.
Baba baba, araba vuruyorlar ha. La la la.
Olayda şans eseri ölü ve yaralının olmadığı öğrenildi. Olay yerine gelen polis ekipleri kavgaya müdahale ederken, kavganın yol verme meselesi nedeniyle çıktığı iddia edildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Öldürdüler, ne yaptı? Yok.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Şimdi ise gazetenin manşetinde yer alan haberlerimize göz atıyoruz. Gazetenin manşetinde muhabirlerimizden Sinancı'nın hazırladığı haberle başlıyoruz. Avukat Koç yeni yasa hakkında konuştu. Ötenazinin önünü açabiliriz diye bir başlık atmış. Bilindiği gibi son zamanlarda sokak hayvanlarına yönelik sık sık gündem haberleri oluyor. Konuya ilişkin muhabirimiz Sinan Cin de avukat Sena Nur Koç ile ilgili yasa hakkında bir fikir sahibi olmuşlar. Avukat Sena Nur Koç, sahipsiz hayvanlara yönelik düzenlemeler içeren Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Avukat Koç yeni yasa hakkında açıklamalarda bulundu. Yine Şanlıurfa'nın en önemli tarım ürünlerinden biri olan fıstık, kent ekonomisinde büyük bir yer tutuyor. Konuya ilişkin Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, fıstık hırsızlığına karşı kritik toplantı gerçekleştirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Bekir Bozdağ, Şanlıurfa Adliyesi'ne ek bina yapımı için temel atma töreni düzenleneceğini bildirdi.
Yine Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde tankerle otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında ne yazık ki otomobil sürücüsü hayatını kaybetti. Göbekli Tepe'de düzenlediği turlarla bilinen ve alanı uzaylı havalimanı olarak tanıtan Şebnem Tacigut akademide yeni açıklama yaptı. Çocuk hastalıkları ve çocuk hematolojisi uzmanı Doktor Hakan Erkmen sıcaklıklar artınca çocuklarda yaz ishalleri görülmeye başladığını söyledi. Yine AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Abdurrahim Dusak, Şanlıurfa, Diyarbakır ve Mardin'de sık sık yaşanan elektrik kesintilerine karşı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplantı gerçekleştireceklerini bildirdiler. Türkiye'nin ilk kadın nüfusu 2026 yılında erkekleri geçeceği bildirildi. Son olarak Şanlıurfa'nın Merkez Eyyubiye ilçesinde 2 kilogram 300 gram altını gasp eden 7 şüpheli şahıs yakalandı. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfadeğişim.com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.